Emrediyor. Ve doğruyu emrediyorsa bunu din emrediyor diye karşısında mı duracaksınız? İki tane ayyaşın yaptığı yasa.
Skin the color of bark, clothes smelling like trees, digging my earth from my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then OD'd. Life is just that dark. Clothes smelling like trees, digging my earth from my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then OD'd. Life is just that dark. But life is just that bright. That when the sunset shines,
Böyle yok Gazi Mustafa Kemal Ayyaş falan. Bir kere en başında benim Gazi Mustafa Kemal Atatürk başkomutanımız Ayyaşken kurduğu bu ülkeyi siz ayıkken yönetemiyorsunuz zaten.
Ölen bayanlara da ben acımıyorum. Neden acımıyorum? Örtünmüyor kadın. Kadın örtünmüyor.
Burada herkes erkek. O zaman sen hiç burada olmaman lazım. Öyle bir şey yok.
Ay bana baktı. Açma kardeşim oranı buranı.
Elindeki telefon, giydiğin kıyafet. Ya benim giydiğim kıyafetten sana ne kardeşim? İster buram açık olur, ister farklı yerim açık olur. Sen gözüne bakacaksın, gözüne. Ben giydiğim şeyi değiştirmeyeceğim. Herkes baktığı yeri değiştirecek.
Bir çağrışımda bulunabilir miyim? Sesimi duyarlar değil mi? Ben buradan organ mafyasıyla insan kaçakçılarına seslenmek istiyorum. Lütfen beni bulun. Bir organımı satıp kazandığım parayla insan kaçakçılarına verip yurt dışına gitmek istiyorum abi. Gitmek istiyorum abi, ne yapacağım burada bak. Hepsi iş ilanı abi. Hepsi iş ilanı. Ben iş bulamıyorum. 2 aydır iş arıyorum. Allah izin verirse senin sayende bir organ mafyası bana ulaşırsa ben gideceğim.
Ülkesini beğenmeyen, ülkesini satan defolsun gitsin.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni sorarlarsa sus.
Lan telefonu senin kafana geçiririm ha. Mülki amir emir vermiş. Toplanamaz bu kağıt. Kağıtçının kazandığı para haksız kazanç. Ulan ülkemden mülteci ettiniz beni be. Ulan mülki amir beni bu kağıdı toplamama engel ha. Mülki amir bunu toplamama engel. Ulan bunu topluyorum, bunu toplamama engel ha. Ben 3 tane çocuk okutuyorum lan. Sen ne diyorsun? He? Tek tek çöplerden kazanayım, üstümü çek üstümü. Ver kamera çek. Ellerimi çek ha. Bu eller öpülür öpülür. Öpülür ha.
Ben dün Almanya'dan geldim. Tam bir ayda 75 bin TL para kazandım. Bir ayda kazandım o parayı. Sen burada 2000 liraya çalışıyorsun.
Doğru.
Ne iş yapıyorsun?
Ben ne yapıyorum? Garsonluk
Ne iş yaparsan yap kanka. 2000 liraya zaten ev kirası 1000 lira. 300-400 lira da elektrik parası. Ne kadar para kaldı cebine? 700 lira. Bir şey söyleyeceğim.
Ha.
700 lira değil mi? Kaç yaşındasın?
18.
Bir ev, bir araba alana kadar ömrün geçecek. Bir ev, bir arabaya çalışıyorsun Türkiye'de.
Tamam.
Nasıl tamam? 2000 lira alıyorsun. Ne tamam?
Allah'a şükür, yemin ediyorum bana
Allah her zaman şükür olsun. Yetiyor mu 2000? O zaman sen Türkiye'de yaşamaya devam et.
Selamun aleyküm, ben Gazi Osman Paşa'dan İsmet. Mevzuda derin, anladın mı?
Ben 63 yaşındayım. Şurada bir savaş çıksa ben Suriyeliler gibi veyahut da Afganlar gibi vatanımı bırakıp da kaçmam. Kadın başıma silahım olmasa bıçağla saldırı giderim.
Yaşlısın diyorlar, engellisin diyorlar. Bu yönden de iş almıyorlar. Ya ben bilemiyorum, Allah yardımcımız olsun. Yani büyüklerimden bir ricada bulunuyorum. Benim yaşayacak gücüm ve dermanım kalmadı. Yemin ediyorum intihar edecek duruma düştüm ben. Ben iş imkanı bulamıyorum. Ben sokaklarda yatıyorum. Para bulsam otelde yatıyorum. Bulamazsam sokakta yatıyorum. Gidiyorum, bu duruma düştüm yani. Yani utanıyorum, gidiyorum ondan buna ekmek istiyorum. Bulamıyorum. Bir iş mi? Elim engelli. Huzur evine gireyim diyorum. Onda 60 yaşında diyorlar. 4-5 ay onda. Yok yani, çaresizim.
Üniversite mezunu olan insanlar var. Eğitim vermiyorsun kardeşim. Adam iş arıyor ama sen ona diyorsun ki tecrübe gerekiyor. Tecrübeyi kazanmazsa nasıl iş bulacak? Çöpçü mü olacak bu adam? Üniversiteyi okuduğu zaman boş yani.
Ya ben girdim markette 30 liralı markete girip elimde iki tane şeyle çıkarken ben 30 euro ile girdim, ben markete alıyordum. Ben şok oldum. Ya 100 yıl Avrupa'ya göre biz 100-150 yıl gerideyiz abi. Böyle bir şey olamaz ya. Gözünü seveyim. Çalıştırın azıcık saksıyı ya. Yok Türkiye böyle, yok ekonomi böyle, yok şu böyle, yok Gazi Mustafa Kemal Ayyaş falan. Bir kere en başında benim Gazi Mustafa Kemal Atatürk başkomutanımız Ayyaşken kurduğu bu ülkeyi siz ayıkken yönetemiyorsunuz zaten.